Selam herkese. Ben geldim. Yine geldim. Çok heyecanlıyım bu videoyu başlamak için biraz, bir tık. Ama yani her gün çektiğim videolardan, her gün demeyelim de çektiğim o genel videolardan biraz farklı. Aslında modayla bağlantılı olsa da ama konumuz kadınlarda hoşlandığım bir takım şeyler.
Biraz kendi zevkimi katarak bunu böyle eleştireceğim. Video çekerken böyle sadece üstten giyiniyorum ve bugün makyaj yapmaya bile fırsatım olmadı. Böyle ani bir video çekiyorum. Alttan hala pijamam duruyor. <laughs> Böyle aklıma gelen ilkini söyleyeceğim. Çok böyle sıralama yapmayacağım. Yani direkt aklıma gelen ilki.
Göğüs dekoltesindense sırt dekoltelerine, hele sırtı güzel olan kadınlarda sırt dekoltesine çok bayılıyorum. Hocam ya şuraya böyle birkaç örnek bırakayım ben en iyisi. Şöyle. Şimdi ikincisi ise böyle takıp takıştıran kadın. Yani böyle bir sürü aksesuar, özellikle böyle her parmağına yüzük kullanıyorlar. Bayılıyorum ya, çok güzel. Çok güzel. <laughs> Her zaman yapın. Ben de bazen yapıyorum ama bazen de kendime yakıştıramayabiliyorum.
Şimdi şu söylediğim üçüncüsü. Biraz şaşıracaksınız ama aşırı doğal kalan kadınlar böyle.
Bazen hatta böyle saçlarının dibini boyamıyorlar ve böyle hafif bir grilik oluyor saçlarında. Seviyorum. Çok güzel gözüküyor. Çok doğal gözüküyor. Veya mesela bir yaştan sonra zaten yüzde böyle kırışıklıklar oluyor. Bazılarına gerçekten yakıştırıyorum ve doğal kalabilmeniz çok güzel. Ben yakıştırıyorum yani. Yakışana da yakışıyor. Ama bir şey söyleyeyim mi? Hani herkes bunu beğenmeyebilir ama ben kendine özgü tarzda olan insanlara zaten böyle hayran kalabiliyorum. Böyle kendine özgü giyiniyor, kimseyi umursamıyor. Hani istediğini, kendine yakıştırdığını giyebiliyor ve ona cesaret edebiliyorsa gerçekten ben çok beğeniyorum da aslında. Sizi de alkışlıyorum ben. Mesela takım elbiseler bence kadınlara daha çok yakışıyor. Erkeklerdense böyle gömlek, takım elbise, <laughs> yelekler. Hatta böyle içine hiçbir şey giyilmeden yelek giyilmesi aşırı hoş değil mi? Bilmiyorum kaçıncıyı söylüyorum ama dövme çok beğeniyorum. Yine söylediğim gibi sırt dövmesi beğeniyorum ben. Bir de parmaklarda şöyle.
Bir de şöyle bir şey var. Ben dişil enerjiyi zaten kadınlara çok yakıştırıyorum ama zaten yakışıyor ama şöyle bir şey var. Hani şımarık davranmak, biraz böyle aşırı pasif davranmak, hani böyle dişillik gelmiyor da daha doğrusu bana çok böyle çekici gelmeyebiliyor.
Ama işte benim bahsettiğim <laughs> dişillik böyle gerçek bir dişillikten bahsediyorum. Hani enerjisel anlamda onun taşımasından bahsediyorum.
Hayvan seven kadınlar çok çekici değil mi? Böyle hatta doğayla da böyle iç içe yaşayan kadınlar. Aşırı çekici ya, bence çok iyi. <laughs> Zaten bir şey söyleyeyim mi? Hayvan sevmeyen insan sevmiyorum. Girmeyin hayatıma. İstemiyorum sizi abi. Hayvan seviyorsanız eyvallah ama istemiyorum sizi.
Şimdi bir de mimik ve böyle göz teması var ya, çok iyi bir şey değil mi? Çok böyle etkileyici değil mi?
Mimikler çok başka, çok farklı. Hele o tatlı mimik falan filan konuşurken gerçekten o iletişimi hissedebilmek çok önemli benim için. O yüzden mimik de diyorum ben.
Çok fazla mı şey <laughs> söyledim? İnanın toparlamaya çalışıyorum ama geldikçe geliyor yani. Çok şey var. Toparlayamadım bir türlü.
Mesela zaten samimiyetsiz insan sevmiyorum. Hani bu insan olarak da söyleyeceğim bunu. Gerçekten böyle samimi olup kendisi olabilen insanlar çok iyisiniz. <laughs> Çok iyisiniz. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Beni bazen mesela böyle ilk herkeste dış görünüşü görüp etkileniyoruz ya. Bazen ben hani dış görünüşü geçtim. Tamam, ilk izlem dış görünüştür hepimizde ama mesela enerji yani enerji çok böyle şey kalabiliyorum o enerjiden. Enerjinin etkisinden çıkamayabiliyorum. Yani bazen ilk beni dış görünüşten daha çok o enerji etkileyebiliyor kesinlikle. Şimdi söylediklerim biraz daha böyle genel olacak ama mesela koku. Koku da çok çekici bir şey değil mi? Bence böyle çok etkileyici.
Neyse, bence bu kadar yeter. Çok konuştum. Çok söyledim. Bence söylediğim bir sürü şey daha var ama bu kadar yeter. Pijamamla size. Öpüyorum sizi. Ya bu arada bir önceki videomda boykot hakkında konuşmuştum. İzleyebilirsiniz YouTube'da. Linkini bırakacağım yukarıda zaten size. Bay bay.